Bel ve bacak ağrınız, ayakta kuvvetsizliğiniz oldu. Bir beyin ve sinir cerrahına gittiniz, M R'ınız çekildi, büyük bir bel fıtığı tespit edildi ve size ameliyat önerdi ve mikro cerrahi diskektomi yapacağını söyledi. Nedir bu mikro cerrahi diskektomi? İşte bu ameliyat hakkında bilmeniz gereken üç önemli bilgi. bir. Mikrocerrahi diskektomi açık bir ameliyattır. Açık dememe bakmayın, yaklaşık iki buçuk üç santimlik bir kesiden yapılan az hasarlayıcı bir ameliyattır. iki. Mikrocerrahi diskektomi bir günlük bir cerrahidir. Ameliyat olur, aynı gün ayağa kalkar, ertesi gün evinize taburcu olursunuz ve hayatsal faaliyetlerinize en kısa sürede başlarsınız. üç. Mikrocerrahi diskektomi diğer seçenekler arasında en güvenli cerrahilerden biridir. Çünkü ameliyat mikroskopu ve mikrocerrahi el aletleri kullanılır ve çok küçük dokular bile üç yüz büyütmeye kadar büyütülerek çevre dokulara verilen hasar en aza indirilir. Mikrocerrahi diskektomi güvenli ve konforlu bir cerrahidir. Önerildiği zaman lütfen pozitif yönde düşünün.